Gazete manşetlerini noktalıyoruz değerli izleyenler. Şimdi bir Skype bağlantısıyla devam edelim. Birlikte Suat Umurhan bugün konuğumuz. Kendisiyle beraber yirmi dördüncü haftada dün oynanan Fenerbahçe mücadelesini ve tabii ki bugünkü dev maçı konuşacağız. Hoş geldin Suat yayınımıza. İyi pazarlar, iyi sabahlar. Nasılsın?
Günaydın Demet, iyi pazarlar, iyi sabahlar benden de. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Hemen şöyle dünkü Beşiktaş Antalyaspor maçına istersen biraz değinelim. E, Cengiz'in golü, özür dilerim, Fenerbahçe Antalyaspor karşılaşmasıyla. E, aslında daha fazla şey bekleniyor diyebilir miyiz Antalyaspor için? Çünkü Sergen Yalçın'la birlikte altı maçtır kaybetmiyorlardı. Belki bu mücadelede de bir beraberlik bekledi taraftarlar ama Fenerbahçe'de yine Cengiz sahneye çıktı. Yine son dakikalarda Batshuayi'den de bir gol geldi. Nasıl değerlendiriyorsun iki takımı?
Şimdi Fenerbahçe açısından böyle bir deplasmandan üç puanla dönmek bence oyun planından daha önemli. Hı hı. Sahada ne kadar göze hoş gelen futbol verdiğinizden çok artık kaybetmemeniz gereken haftalara, o virajlara iyice gelmiş durumdayız. Kim kaybederse Galatasaray Fenerbahçe açısından yarışta e, bayağı bir geriye düşüyor. Puan olarak değil ama o geçecek aradaki bir hafta gerçekten kabus olur ve geride kaldıkça da e, baş ağrılarınız artar. Böyle dönemlerden geçiyoruz. Fenerbahçe karşısında Antalyaspor e, orta saha baskısı, özellikle Ferdi üstünden bek baskısıyla Fenerbahçe'yi bir hayli zorladı ve kitledi. Sergen Yalçın elindeki kadro kalitesine göre gerçekten etkili bir futbol oynatıyor ve hücum ağırlıklı, hücum yapmak isteyen bir futbol oynatıyor ama burada işte bu tip maçlarda her zaman altını çizdiğimiz nokta nedir? Bazı yıldızlarınız sahneye çıkacak. Şu anda Fenerbahçe hem İrfan hem Cengiz'le Süper Lig'in en e, mali olarak üst seviyede en masraflı sağ kanadına sahip. E, bunu yaparken de şimdi beklentiler sahaya yansımaya başladı. İrfan kendini toparlamıştı. Hı hı. Artık Cengiz'in neden olduğu, neden işte Roma, Marsilya vesaire transferler yaptı bir kez daha herkesin göz önünde yaşandı. Muhteşem bir vuruş. Sadece bu hafta değil, yani bundan önceki haftalarda da müthiş golleri var. Toparlanmasıyla beraber evet bir doksan dakika sizi sürüklemiyor ama sıkıştığınız yerlerde çok önemli roller alarak maçın kilidini açıyor. Bence dün bu anlamda çok önemliydi. İlk yarı berabere bitse o büyük takımın e, diğer takımlara karşı yaşadığı stres daha da fazla katlanarak artıyor. E, ilk yarıda biraz işi bitirdi. Sonrasında da zaten Fenerbahçe maçın son bölümünde bence çok iyi oynadı.
Peki gelelim istersen günün karşılaşmasına. Bu akşam saat on dokuzda yirmi dördüncü haftada Beşiktaş Dolmabahçe'de Trabzonspor'u ağırlıyor değerli izleyenler. Trabzonspor otuz yedi puanla üçüncü, Beşiktaş'ın da otuz altı puanı var. Dördüncü bir üçüncülük yarışı var bu iki takım arasında. Tahmin etmesi biraz zor gözüküyor. Birazdan muhtemel on birlerimize de bakacağız ama birlikte önce bir şöyle beklentini sormuş olayım.
Demet, e, her iki takımın da çok şanslı olduğu bir sezondan geçiyoruz bence. Çünkü alttan onları zorlayan kimse yok.
Hı hı.
Belki tarihlerinin en düşük puan ortalamalarına e, sahne olan son bölümde hala üçüncü ve dördüncü olarak devam edip üçüncülük savaşı yapıyor, yapıyorlar diyoruz.
Doğru. Hı hı.
Bence daha da kötü olmasının önündeki engel ligin şu andaki kötü durumu. E, buradan da artık pozitif bir şeyler çıkması lazım her iki takım adına da. Evet, anlayabiliyorum. Sakatlıklar var, eksikler var, cezalılar var, Afrika Kupası var ama iki takımın da en azından o armalarından gelen, tarihlerinden gelen bilinçle sahada olacaklarını, daha fazla mücadele edeceklerini düşünüyorum. Bundan da artık keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Çünkü e, açık konuşalım, her iki takımın maçlarını izlemek de özellikle kendi taraftarları için bir zulm olmaya başladı.
Doğru.
Ma- e, sezonun bundan sonrası için iki takımdan da, çünkü hiç ayırt edecek bir e, yan bulamıyorum e, hem Trabzonspor hem Beşiktaş için. En azından denmeli ki ya takım ikinci ligin ikinci bölümünde çok iyi mücadele etti, hı hı. çok iyi savaştı. Bu geceyi uyarlarsak e, Beşiktaş elbette ki sahasında daha etkili, daha net oynamak isteyecektir. Ama şu da unutulmasın, Abdullah Avcı bu tip maçların planını iyi yapar. Her eksiğine rağmen rakibin e, artılarını eksilerini iyi analiz eder. Ona göre o bölgeye yönelik hücumlar, hamleler yapar. Bence bunlar da maçın kaderini belirleyecek. Beşiktaş biraz daha topu kullanmak isteyecektir. Hı hı. Trabzonspor topu bırakıp e, hızlı atak, e, hücum beklerini kullanarak sağ ve sol kanada onlarla sonuca ilerlemek isteyecektir.
Peki muhtemel on birlerimizi rica edeyim, konuk ekiple başlayabiliriz belki. Beşiktaş üzerinden konuşalım. İki takımda da aslında yine çok önemli ve büyük eksikler var. Beşiktaş kısmında Mert bugün kalede beklenen isim. E, sol bekte Zaynutdinov, sağ bekte Svensson, stoper ikilisi olarak Omar Colley ve Tayyip Talha bekleniyor. Önlerinde Daniel Amartey ve Demir Ege, Gedson Fernandes, sol açık Semih, sağ açık Rashica, ileri uçta da Cenk forma giyebilir. Amartey dönüşüyle birlikte orta alana monte edilebilir yüksek ihtimal bugün üzerinde. Serdar Topraktepe'de bu şekilde oynatıp aslında verim de almıştı kendisinden. on bir için neler düşünüyorsun? Beklentin senin de bu yönde mi?
Zaten çok fazla kurcalayacak da sahaya atacak da futbolcun yok.
Seçenek yok. Hı hı.
Kulübede bunu daha net görüyorsun zaten. Burada Amartey'nin orta sahadaki o bayağı eksik var. Hem e, Amir yok, e, Salih yok. E, şimdi bunların e, bunların yokluğunda e, işte Yani bu Chamberlain aklıma gelmedi.
Evet. Chamberlain de yine sakatlanmış.
Teşekkür ederim. E, bunların yokluğunda orayı doldurmanız gerekiyor. Demir Ege ve Amartey soru işareti. Koley, Tayyip Talha aralarına atılan her topta soru işareti. Onun dışında da Beşiktaş'ın başka da elinde başka bir silah kalmadı.
Peki Trabzonspor kısmına da bakalım birlikte. Orada da eksikler, önemli eksikler var aslında. Paolo Onuachu'yu takım biraz arıyor. Hala Afrika Kupası'ndan dönmedi. Pepe de aynı şekilde e, yine üç maç gibi bir süre takımla birlikte olamayacak. E, kalede bu akşam Uğurcan bekleniyor Trabzonspor kısmında. Sol bekte Eren, sağ bekte Mehmetcan, stoper ikilisinde Fernandes ve Denswil var. Orta alanda yine son haftalarda alışık olduğumuz bir ikili Mendy ve Berat. Önlerinde Bardi, sol açık Trezeguet, sağ açık Visca. Enis de yine ileri uçta görev alacak. Trezeguet dönüşüyle birlikte on bire monte ediliyor. Bu akşam özelinde nasıl bir on bir sence?
Beşiktaş'a göre Trabzonspor'un on biri daha net, daha güçlü elbette ki. Trezeguet'in dönüşü çok kıymetli çünkü onun yokluğunda bayağı bir sorun yaşandı ve gelişini dört gözle bekledi Trabzonspor. E, Bardi tek başına o yaratıcılıktan çok e, uzak görüyorum. E, Visca'nın belli bölümlerde harekete geçiren bir yapısı var. Trezeguet maçın doksan dakikası boyunca rakip kanatları tehdit eden, rakip kaleciye ani şutlar atabilecek bir isim. Ben onun dönüşünün kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bir de Beşiktaş'a göre orta sahası e, Trabzonspor'un çok daha iyi, çok daha net bu bölgenin e, ki bence Mendy sezonun en iyileri arasına yazılabilir belki ligde. Trabzon biraz daha iyi olsaydı çok farklı şeyler konuşuyorduk. İyi transferlerden biri. Mendy Berat ikilisi de birbirine alışıyor. E, orta sahadaki bir savaş olacaksa bu Trabzonspor'un ağır basacağı bir mücadele olur. Çünkü isim kalitesi ve son hafta performansları olarak. E, burada Beşiktaş oyunu rakibe bırakacak mı? Rakibe bırakırsa Trabzonspor bunu kabul edecek mi? Eğer her iki takım da topu rakibe bırakayım, ben oynamayayım derse gerçekten keyifsiz bir maç izleriz. E, buralarda kim sorumluluk alacak? İki teknik adamın planı ne olacak? Gerçekten merak ediyorum ben de.
Peki şimdi biraz iki takımın da hücum hattını kıyaslamak istiyorum. Seninle de birlikte konuşalım. Şimdi Beşiktaş gol yollarında son haftalarda çok zorlanıyor. Son üç maçta gol atamayan bir takımdan bahsediyoruz. E, Trabzonspor evet dört haftadır kazanamıyor, galibiyet alamıyor ama yine gol yollarında Beşiktaş kadar zorlandığını söyleyemeyiz. Son, şöyle bakıyorum son dört mücadelede bir, iki, dört golleri var. Nasıl kıyaslıyorsun hücum hattını?
Yani Beşiktaş'ın e, zaten Abubakar'la başlayan bir sıkıntısı var. Cenk'in formda olmadığını zaten hepimiz biliyorduk.
E, forma gelince de çok bir şey değişemedi. E, bir de bu işler sadece hücum hattına, forvete orta yap, pas at da gol olsun diye değil. Artık günümüz futbolunda orta sahadan katkıyı düşünelim. He, mesela Fenerbahçe örneğinde son haftalarda sizi İrfan'la Cengiz kurtarıyor. Her ikisi de sağ açığınız. Beşiktaş'ta böyle devreye girebilen kimse yok. Bunun da acısını yaşıyorlar. E, sadece Cenk'e top gelsin de Cenk atsın diye bir durum söz konusu değil. Formsuz olduğu da ortada. Beşiktaş'ın komple hücum hattının problemli olduğu ortada. Bunlar da takımın birbirine bağlı zincirlerinin hı hı. kopması sonrası herkes birbirinden bağımsız hareket ediyor. Sayın Santos bunu sağlamaya çalışsa da şu ana kadar bir e, olumlu sonuca doğru gidemedik. E, Beşiktaş açısından bence bu maç kendi taraftarı önünde olmasından dolayı da hı hı. olumsuz bir sonuçta taraftarın direkt yönetime değil, yönetimle çok bağlantılı olduğunu düşünmüyorum. Belki transfer daha erken bitebilirdi ama onun dışında sahadaki bazı oyunculara yönelik sert tepkiler gelmesini de bekliyorum olumsuz bir sonuçta.
Peki şimdi transferi de istersen konuşalım. İki takım da e, ligde zor durumda, galibiyet almakta zorlanıyor. Çok fazla eksik var. Oyunculardan istenilen performans alınamıyor ama henüz bir transfer de gerçekleşmiyor. Beşiktaş Svensson'la anlaştı ama bir fark yarattığını söyleyemeyiz. Daha çok farklı alanlara aslında takviyeler de gerekiyor. Bu iki takım neden bu kadar bekledi sence? Bir fırsat transferi mi aranıyor hala?
E, Demet tamamen maddi. Yani elinizde kadronuz zaten şişkin. Yabancı oyuncuların kontratları var. Hani gönderme imkanınız olanı hemen gönderdiniz ki ben yani Onana'yı falan da göndermenin başarı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yönetimi tebrik ederim. Kolay kolay gönderemezsiniz. E, bunun dışındaki işlerde de e, oyuncu gönderemeden kimseyi alamıyorsunuz. Kadronuz dolu. Öyle eldekinin lisansını çıkartmayıp tribüne yollama gibi bir ne mali gücünüz var ne kadronuz öyle şişkin. Onu da başaramazsınız. O yüzden ama şunu da söyleyelim, Beşiktaş yönetimi de bunu bilerek geldi.
Evet.
Yani bazı şeylerin daha çabuk, daha hızlı hareket etmesi gerekirdi. E, Svensson Beşiktaş taraftarının, camianın beklediği bir transfer değil. Svensson e, ligi bilen, iyi hamle olabilecek takımın rotasyon oyuncularından biri. E, Beşiktaş'ın daha büyük adımlar atabilmesi, takım kalitesini yukarı çekmesi için çok fazla takviyeye ihtiyaç var. Evet, şimdi bu e, Avrupa'da transfer dönemi bitti. Bu kalan boşlukta kaliteli isimlere yöneleceklerdir. Ama burada e, transferde çok kaliteli bir oyuncuyu buraya getirip e, ondan sonra bu takımla beraber kötü gidişte onun da yaralanması ayrı bir durum. E bir de devre arası transferi kolay kolay öyle çok başarılı ismi getiremezsiniz. Takımların elden çıkarmak istedikleri oyuncular olur.
Evet.
O yüzden yönetimin transferde biraz sıkıntılı bir süreç yaşadığını düşünüyorum.
Evet. Peki Suat, çok teşekkür ederim. Tekrar iyi pazarlar, iyi sabahlar diliyorum sana. Hoşça kal.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.